Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2021'de arkadaşlar Cruyff'u istiyorum abi. Cruyff için şöyle bir 10 tane top açılımı yapacağım arkadaşlar. İnşallah bulabiliriz. Haydi bakalım, bismillah diyelim hemen. Cruyff'u istiyoruz abi. Bize vermez tabii ki de. Hemen geç abi ya. Bu kim ya? Aa, yanlış yere tıklıyordum, dur. Şuradan. Abi bize vermesi gerekiyor ya. Cruyff bayağı iyi ya. Ama vermez herhalde ya. Böyle şanslı değil zaten. Beckenbauer'i 5000 MyClub parasına falan çıkarmıştım. Yani eğer bunu da bulursak çok tatlı olur aslında ama. Enes Ünal geldi. Devam abi. Şöyle. Abi yine vermedi ya. Kim bu? Renan Lodi. Atletico Madrid'den. Haydi be. Haydi. Abi pembe ekran gözük be. Haydi bakalım. Son 5 açılış. Haydi be. El Şaravi. Devam. Abi ver ya. Bir tane pembe ver bari. Cruyff'u vermeyeceksin zaten de. Ama bugün vermiyor ya. Zaten şeyi verdi. Beckenbauer'i verdi. Öbürünü de vermeyecek herhalde. Şöyle bir. Haydi. Geliyor. Geliyor. Hadi Cruyff. Cruyff. Hadi be. Hadi. Cruyff'u çok istiyorum. Hadi ya. Cruyff. Cruyff. Cruyff olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Cruyff olabilir. Hayır olamadı ya. Hayır ya. Guardiola verdi ya. Ah be. Guardiola'yı verdi. Neyse. Guardiola da iyidir ya. Neyse. Son bir tane daha açılışımız var. Hadi bir tane daha verir mi diyeceğim ama vermez herhalde. Aynen. En azından bir tane çıkarabildik. Yani 10 tane açılışta bir Guardiola'yı düşürebildik abi. Güzel oldu ya. Neyse en azından Cruyff olmasa bile bir Guardiola'yı düşürdük. Hemen onu da fullleyelim şuradan. Neredesin Guardiola reis? Yani bilmiyorum. Defansif orta saha olarak oynatır mıyım bilmiyorum. Oynatmam diye düşünüyorum ama bir denerim yani. Şöyle bir nerede o? Şöyle bir imzalama tarihi diyelim. Guardiola'yı bir 100.000 bassak mı? Şöyle 12.000'liklerden biraz basalım şöyle bir. Şöyle bir bastık. Bayağı bastım ya. Fullenir herhalde.
Aa, fullenmemiş daha, dur. Oo, Dosto 95. Fena da değil ama defansif özellikleri düşük ya. 42.000 basalım bir. Fullensin iyice. Yani benim takımımda zaten şu anda defansif orta saha olarak Patrick Vieira var. Ama yedeklerde oynar mı? Oynar yani, bilmiyorum. Yedeklere koyarız. Şöyle bulalım onu. Neyse, en azından bir tane çıkartabildik. Neredesin sen? İşte buradasın. Seni oynatırız abi. Şöyle bir Guardiola'yı çıkardık en azından. Bir tane düşürdüğümüz yine o iyi oldu. Hatta şunu takviye de basalım da GO'da da göbekte de oynatabiliriz. Şöyle bir. Şuradan bir pozisyon takviyesi yapalım. Göbekte de oynatırız artık. İstediğimizi elde edemedik ama yine de bir tane ikon düşürdük arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.